Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru kayısıyla bir reçel yapacağım. Önce kayısılarımı ayıkladım. Islatacağım. Bir akşam suda kalacak. Tozu kiri gidecek ve açılacak. Daha sonra şerbetini yapıp kayısımızı pişireceğiz. Önce suyunu ilave ediyorum. Üzerine geçti suyu, kapağını kapatıyorum. Bunu birkaç kere değiştireceğim. Yıkayacağım. Hazır edeceğim. Akşamdan ıslattığım kayısım güzelce açıldı. üç dört su yıkadım, tertemiz oldu. Şimdi bunu artık pişirme zamanı. Kayısının suyunu süzeceğim. Tenceremize alacağım. Şimdi süzdüğüm kayısıları tencereye alıyorum. Yalnız bu tencere biraz dar gelebilir. Şimdi bunun üzerine bin mililitre suyumuz var. Yani beş su bardağı suyu ilave ediyorum. Bunu ocağa alacağım. yedi sekiz dakika kadar kaynamaya başlayınca kaynatacağım. Ocağa aldım. Kaynamasını bekliyorum. Kaynayınca yedi sekiz dakika kadar kaynatıp şekerini ilave edeceğim. Kaynadı biraz kayısımız. bir buçuk kilogram şekerim var burada. Şekerimi tenceremin içerisine alıyorum. Tenceremi de değiştirdim. Daha büyük bir tencerede pişiriyorum. Kayısı reçelim on dakikadan beri şekeriyle kaynıyor. Kıvama daha gelmedi ama rengi değişmeye başladı. Rengi güzel oluyor. otuz beş kırk dakika daha pişecektir. Bir saat gibi bir zamanda pişecektir. Ocağım orta ısıda yanıyor. Çok hızlı yakmıyorum. Gördüğünüz gibi güzel açıldı. Şimdi çok az bir tereyağı ilave ediyorum. Yani çay kaşığının yarısı kadar. Bir çay kaşığı dolusu da limon tuzu ilave ediyorum. Ama tepeleme değil, silme. Reçelim pek köpüklenmedi. Gayet güzel oldu.
Hiç köpüğünü almadım. Biraz limon suyu ekleyeceğim. Yarım limonun suyunu sıktım. Ekliyorum. Bunu eklememin sebebi rengi daha parlak oluyor. Daha da güzel oluyor. on dakika kadar daha pişireceğim. Kıvamı da gelmek üzere. on dakika sonra kapatacağım. Reçelimiz pişti, hazır. Tam bir saatten beri pişiyor. Kıvamı da gayet güzel oldu. Çünkü bu iki üç günde güneşte kalacak. Biraz da güneşte koyulaşması gerekiyor. Güzel bir reçel oldu. Kıvamı da yerinde. Sonucu üç gün sonra çekeceğim. Reçelim birkaç gün güneşte bekledi. Aldım. Çok çok güzel oldu. Kıvamı tam yerinde. Bal gibi. Suyunun rengi o kadar güzel oldu ki kıvamlı. Harika bir reçel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.